Kocaeli Kartepe Sanayi Sitesi'ndeki bir oto kaporta atölyesine çırak olarak çalışan yirmi üç yaşındaki Buğçe Uçar, yeteneği ve işine olan tutkusuyla dikkat çekiyor. Sanayideki tek kadın olan Uçar, yaklaşık on aydır da dayısına ait iş yerinde hasarlı araçların kaportalarını tamir ediyor. İzmir Endüstri Meslek Lisesi Makine Bölümünden iki bin on yedide mezun olduğunu belirten Uçar şöyle diyor: Bana bu erkek işi sana uygun diye, sana uygun değil diyenler oluyor. Onlara cevabım, cevabımı işimi yaparak veriyorum demiş. Ne güzel değil mi?
Yani elinde çekiç düşünebiliyor musunuz?
Helal olsun. <laughs> Kaporta tamir ediyor.
Kaportacı bu kızcağız. Bir defa bu bütün erkeklerin, daha doğrusu gençlerin kulağına küpe olsun. Annelerini sizi sanayi sitelerine göndermiyor, mobilyacılara göndermiyor, böyle otokaporta işlerine göndermiyor. Aa bizim evladımız, ay benim oğluşum nasıl gidecek, ne yapacak oralarda, el yüzü karalar içerisinde kalacak, çalışacak, yorulacak olur mu falan diyecekler, değil mi? Ya şimdi bakın kız geldi.
Aynen öyle.
Vallahi siz yapmasanız bizim Kara Fatmaların torunları elinde çekiçle kaportacılık yapacak sanayide. Oğluşum uyan işe yavrum, git sanayiye gir. Bak Türkiye'de <laughs> biz artık üretiyoruz, satıyoruz. Sanayiye gir efendim. Ciddi bir şekilde orada işlerini yap, iş öğren, meslek sahibi ol, kariyer sahibi ol. Yoksa işler kızlarımıza kalacak. Ne yapalım? Bu ağır işleri de kızlar götürecek. Erkekler dışarıda laga loga yaparken gençler, Z kuşağı mı diyoruz ne falan, yine Z kuşağı kızımız alacak eline çekici, götürecek orada kaportacılık yapacak.
Z kuşağı.
Ayıp mı yani? Yapıyor efendim yani. Vallahi işler onlara kalacak. Ne yapalım? Ondan sonra efendim kadınlar bu, bu kadar başarılı, kızlar bu kadar önde, her yerde kadınlar var, her yerde kızlar var. Yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Ondan sonra her yerde kadın diye şikayet ediyorsunuz. Her yerde kızlar var efendim, kızlar e, niye çalışıyor? Yapın. İşi yapın, e, ondan sonra da yolunuza devam edin. Ama siz oğlan çocuğusunuz değil mi? Çok seviliyorsunuz. Vallahi şimdi anneniz sizi nasıl gönderecek sanayiye? Ya yani öyle sanayi bölgesine gönderecek, mobilyacıya gönderecek, oto tamirciye gönderecek, oto kaportacıya gönderecek, anahtarcıya gönderecek. Ay benim oğluşum oralarda ne olur, tulum giyecek falan. Evladım al sana harçlığın falan. E ana ben Metinlerle buluşacağım. Git git evladım buluş falan. Onlar da bir yerlerde telefon ellerinde falan, e, ceplerinde sigara ya da başka şeyler. Ondan sonra her gün iki tane hükümet yapar, iki tane hükümet yıkarlar. Ama bizim sanayide de efendim kızımız kaportacılık yapar. yirmi üç yaşında hem de.